Üryanız, devrimciliğinizden başka hiçbir şeyiniz yok.
En büyük mutluluğu arkadaşlıkta duydum. Yani benim ne olmak istiyorsun? Hani arkadaşlarım olsun, arkadaş olmak istiyorum. Ben de o diyelim küçücük kağıtların içinde evlenme teklifini yaptım. <laughs> Geldi falan. Tabancayı bana dayadı. Mesela İşçi Köylü Gazetesi'ni paramız yetmiyordu. Kanımızı sattık.
Yani ben Diyarbakır'ı e, sağ bacağımda yetmiş yıldır taşıyorum. Diyarbakır benim sağ bacağım.
Gazeteci Aslıhan Türel her şeyi sordu. Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek her şeyi yanıtladı. Adım Doğu.